İkinci yönü hakkında hüküm bulunmayan, ayet hadis bulunmayan meselelerde ne yapacağız? Hadisatın sonu yok. Kur'an'da ve sünnette birebir buna tekabül eden bir şey yok. Nasıl hareket edeceğiz? Burada ehli sünnet mezhepler şöyle demişler, ittifak halinde. Eğer bir mesele Kur'an'da ve sünnette yoksa biz üçüncü bir bilgi kaynağı olarak sahabe-i kirama bakarız. Onlar eğer herhangi bir meselede bir şekilde ittifak ya da ihtilaf ederek hüküm vermişlerse, biz ittifak etmişlerse ittifakı alırız. İhtilaf etmişlerse ihtilaflı görüşlerden birini alırız. İmam Ebu Hanife'den bizzat nakledilen bir şeydir bu. Ben bir meselede bana bir mesele sorulduğunda Kur'an'a bakarım, hükmü var mı Kur'an'da? Bulursam mesele yok. Bulamazsam sünnete bakarım. Sünnette eğer o meselenin hükmü varsa aynen onu alır, uygularım. Sünnette de yoksa sahabeye bakarım. Eğer sahabe ittifak etmişse zaten benim için başka bir delil arama ihtiyacı yoktur. Aramak da caiz değildir çünkü sahabenin icmaı kat'i bir delildir. Niye öyledir gerekirse konuşuruz. İcma etmişse sahabe biz bunu alırız. Ben bunu alır amel ederim. İhtilaf etmişse sahabe o zaman ben bu ihtilafın dışına çıkıp üç kişi ihtilaf etmişse dördüncü bir görüşü de ben ileri sürmem. İki kişi ihtilaf etmişse ben üçüncü olmam. Bu ikisinden birini alırım demiş. Peki sahabede de yoksa ne yaparız? İşte o zaman İmam Ebu Hanife diyor ki hum racul nahnu racul. Tabiine geliyor iş çünkü. Onlar adamsa biz de adamız diyor. Kendisi de tabiindendir. Bir mezhep kurucu imam olarak diyor ki eğer sahabeden sonrasına geldiyse iş, orada ben içtihat ederim.
Hocam.